you down, you gotta steal the crown, got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. a coaster, it's taking over, it's about time. Nico. sıkıntı. <laughs> Açımı unuttum. Mı Bir saniye hemen söyleyeceğim. Evet şu an başlayabiliriz. Kankama kıyak. Değil mi? Ne zor işler. Özmür. <laughs> Yerlere yattık <kare>. her <laughs> <laughs> Beni böyle yürürken falan video çektin, Arkamdan da böyle ses kaydı yapalım. Tabii efendim. Dur dur. Onlar bunu da çeksin.